İyi günler diliyoruz. Bugün Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin sekizinci Türkiye İnovasyon Haftası'nda medya ve inovasyon konusunu konuşacağız. Konuklarımız medya sektörünün duayen isimleri, inovasyonu, inovasyon içerisine doğmuş değil, inovasyonu mesleki hayatlarında bizatihi tecrübe etmiş, değişimi bizatihi yaşamış insanlardan oluşuyor. Kendilerine öncelikle hoş geldiniz diyorum. E G D Başkanı Sayın Celal TOPRAK, İhlas Haber Ajansı Genel Yayın Koordinatörü Sayın İrfan ALTINKARDEŞ, Sabah Gazetesi'nden e, İstihbarat Şefi, Yazı İşleri Müdürümüz e, Şaban Arslan Bey ve e, C N N e, İstihbarat Şefimiz Nihat ULUDAĞ Bey.
Yazı İşleri Müdürü. Yazı İşleri Müdürü. Şaban Arslan.
Evet. E, kendileri yaşadıkları inovasyon süreçlerini e, bizlere aktaracaklar. Ben izniniz olursa kısa bir girizgah yapmak istiyorum. E, medya tarafında inovasyonu e, konuşmadan önce e, inovasyonun nasıl olması gerektiğine dair ufak bir iki notum var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. E, yani neden inovasyon, niçin inovasyon, bu konuya ben biraz e, kafa yordum işin açıkçası. İnovasyon bazen bir gereklilikten ortaya çıkıyor, bazen e, de bir iyilik, bir icat şeklinde ortaya çıkıyor. E, binlerce faydalı model görüyoruz bütün sektörlerde. Bunlar için ciddi bir e, e, maddi bir e, külfet harcanıyor. E, örneğin Türkiye'de Ar-Ge harcamalarına, bu tür çalışmalara e, iki bin on dokuz verileriyle yaklaşık e, kırk beş milyar liralık bir e, bütçe ayrılıyor. Ee, yaşadığımız Covid salgın sürecinde bu rakamların daha da hızlandığını, teknolojiye, inovasyona yatırımların daha da hızlandığını görüyoruz ve bu süreci hep birlikte yaşayacağız. İnovasyonun e, yapılma tarzı önemli dedim. E, iyiliğe hizmet ediyorsa, insanlara hizmet ediyorsa bu inovasyonun e, toplum nezdinde bir karşılığı, değeri oluyor. E, burada e, inovasyonun yönü, e, bizi götüreceği yer gerçekten önemli. E, insanların, canlıların, tabiatın faydasına olması gerekiyor inovasyonun. Elbette her buluş, her e, yenilik e, hep iyi insanların elinde olmuyor. Maalesef bu buluşlar e, art niyetli de kullanılabiliyor. E, burada da e, Bunların e, kontrol edilebiliyor olması önemli. İnovasyon teknoloji süreçleriyle birlikte altyapısının, özellikle yasal altyapısının da e, birlikte hızlı bir şekilde devreye alınması gerekiyor. E, güncel e, olarak yaşadığımız bir konu, özellikle sosyal medya mecralarında e, bu inovatif ürünler kullanılırken e, insanların haklarına giriliyor, suç teşkil eden paylaşımlar oluyor. Mesela bununla ilgili yasal altyapılar konusunda da son dönemde hızlı adımlar atılıyor. En son e, YouTube temsilcilik açma kararı aldı ülkemizde. E, burada muhataplılık önemli, e, yasal altyapı önemli. E, bunlar da e, inşallah hayata geçiriliyor. Ben medyada yenilikler kısmına geçerken kendi kurumumdan da biraz örnekler vermek istiyorum. Ben de gazeteciliğin muhabirlik aşamalarından gelmiş bir insanım. Ee, bizler e, haber takip ederken yalnızca dikteyle, e, el yazısıyla hızlı şekilde not aldığımız dönemlerden geldik. E, ses kayıt cihazları bile lükstü. E, onları idare edebilmek lükstü. Şu anda o kadar hızlı gelişiyor ki artık sesi e, kayda dönüştüren, e, yazıya dönüştüren uygulamalar mevcut. Hatta işte e, yabancı dil olarak, translate olarak bunları yapabilen uygulamalar e, devrede artık. E, mesela Anadolu Ajansı olarak da işte e, yaptığımız hizmetleri, haberlerimizi e, medyanın kullanımına sunarken daha inovatif olsun, onların onlar için daha kullanışlı olsun, işlerini kolaylaştırsın diye sürekli yenileme, güncelleme çabası içerisindeyiz. İnfografikli haberler ön plana çıkıyor. Yine ajansımız da bunu sıklıkla kullanıyor. Bu hem kullanım kolaylığı sağlıyor hem de e, işi daha özet e, olarak verdiği için e, insanlar tarafından da e, tercih ediliyor. Podcast'ler var, video haberler var, newsletter'ler var ve sayamayacağım birçok yenilikler var. E, bunlar hayatımıza girdikçe hem habercilerin iş yapışları kolaylaşıyor hem de e, insanlarımız e, habere daha hızlı ulaşıyor, e, daha etkin bir şekilde ulaşıyor. E, benim e, özetle aktaracaklarım bunlar. Hızlı bir şekilde ben e, söz vermek istiyorum. E, isterseniz en sağımızdan, bana en yakın olan isimden başlayayım. Celal Bey'den. E, Celal Bey, e, inovasyonlar medya alanında e, değişikliklere yol açıyor. Sizin gözlemlerinizi burada alabilir miyiz? Yeni medya kavramı öze-, öncelikle e, işlenmesi gereken bir konu, güncel bir konu. E, gençlere de kolayca ulaşan bir e, alan burası. E, medya kanalları bu anlamda sizce yeterince doğru kullanılabiliyor mu? E, insanlara fayda sağlama açısından.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, bu arada e, sadece fiziki yakınlık değil, tabii biz e, yüz yıldır beraber gazetecilik yaptığımız için de e, kardeş gibi olduk artık.
Eyvallah.
O anlamda da e, gerçekten e, başkana en yakın olma noktasında fizikinin ötesine taşmış durumdayız.
Teşekkür ederim.
E, şöyle ifade edeyim ben. E, çok e, bu pandemi döneminde iletişimin çok öne çıktığı bir e, süreç yaşıyoruz. E, iletişimin niye öne çıktığı süreç yaşıyoruz? Çünkü iletişimde <laughs> bütün kurallar, kaideler değişiyor. En çok e, işte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak derken en çok üzerinde durulan şey iletişim. E, bizim de mesleğimiz iletişim. Başkalarının birbiriyle birbiriyle bağ kurmak için kullandığı yöntem bizim mesleğimiz. Yani iletişim bizim mesleğimiz. E, şöyle bir e, süreç yaşanıyor bu dönemde. E, teknolojik gelişmeler sanki bizim lehimize e, bir dönemi başlatmış durumda. E, neden öyle söylüyorum? E, bizim e, haber, yani bizim mesleğimiz haber üzerine kurgulanmış durumda. Haberin e, düzenlenmesinde esas olan e, muhabir ya da esas olan haberci e, noktasına doğru gidiyoruz. E, teknoloji hem e, daha uygun hale geliyor ve daha uygun, iki anlamda da uygun hale geliyor. Hem kullanımı anlamında hem e, maliyeti anlamında uygun hale geliyor. E, teknolojiye artık büyük yatırımlar yapmak zorunda değil yatırımcılar. Haberciye, habere e, yatırım yapmak durumundalar. Çünkü haber farklılaşacak önümüzdeki süreçte. Haber e, daha iyi haber veren öne çıkacak. Daha doğru haber veren, daha öngörülü haber veren, öngörü haberciliği diye bir şey gelişecek. Öngörü haberciliği de işte e, daha yetişmiş, e, alanında uzmanlaşmış e, muhabir, yazar, çizer, e, editör, e, e, editör e, istihdam etmeye yol açacak. Onun için ben e, uzun süredir aslında iletişim fakültelerinde derslere girdiğimde çocuklara şey diyorum. İyi ki iletişim fakültesini seçtiniz. Çok doğru bir alanı seçtiniz. Bu alan önümüzdeki süreçte daha da öne çıkacak. Bugüne bakmayın. Bugün gerçekten işte bir takım sıkıntılar yaşanıyor sektörde ama habere erişme, habere ulaşma hiçbir zaman bitmeyecek. Yani herkes her dönemde insanların habere ilişkin talebi artarak devam edecek habere ilişkin. E şimdi bu bir takım mecralardan karşılanıyor. İşte bir e, işte biraz önce sevgili başkanın da ifade ettiği gibi YouTube'dur, e, Twitter'dır vesaire gibi mecralardan karşılanıyor gibi geliyor ama hiçbir güvenilirliği yok inanın.
Yani eğer biz onun karşısına güvenilir, hızlı bir habercilikle çıkarsak, e, onların e, habercilik noktasında e, medyanın karşısında, karşısında durma e, imkanları yok. Zaten onlar da medyadaki şu anda ben beğenmedikleri ya da <coughs> beğenilmeyen medyadan aldıkları haberle iletişim sağlıyorlar. Onları kullanıyorlar. O mecralarda esas olan hala yazılı basın, o çok e, işte bitti bitiyor tartışması yapılan yazılı basının haberleriyle günlük akışı, günlük bilgiyi paylaşıyorlar. Hele hele bunun işte e, habercilerin önümüzdeki süreçte dijitalleşmeyi çok iyi kullandığı, e, habere yatırımın, e, haberciye yatırımın daha öne çıktığı bir sürece dönüştüğü, evrildiğini düşünün. O, o zaman işte o biraz önce bahsettiğimiz, e, sevgili başkanın da ifade ettiği sosyal medyanın habercilerin karşısında durma ihtimali yok. Çünkü biz de orayı kullanacağız. Biz de o mecraları kullanacağız ama siz o sosyal medyada işte bir takım ifadelerle anılanları takip etmeyeceksiniz. Gerçekten bu konuda e, işte uzmanlaşmış, bu konuda etik kuramlara, kavramlara riayet eden medya, e, medya içindeki habercilerin, muhabirlerin, yazarların bilgilerini, e, haberlerini takip edeceksiniz. Yani e, iletişimle ilgili insanlar, halk bunu takip edecek. Ve onların medyanın o e, gücü karşısında uzun vadede durabileceğini sanmıyorum. Şimdi bir, bir tarafı bu. Yani ben e, iletişimin, medya sektörünün, gazetecilerin önünün çok açık olduğunu ve gelecek yani onların e, olduğunu ifade ediyorum. E, bugünkü sürece bakıp kimsenin aldanmaması e, gerektiğini düşünüyorum. Bu bir geçiş süreci, her anlamda geçiş süreci. Bireysel özgürlükler noktasında geçiş süreci, işte e, teknolojinin kullanımında geçiş süreci, bir takım e, e, alanların kullanılan e, bir takım motiflerin e, kullanım biçimiyle ilgili geçiş süreci. Bu geçiş sürecinin medyaya doğru, iletişim sektörüne doğru, habercilere ve muhabirlere doğru e, yöneleceğini, oraya e, intikal edeceğini ve onun e, onların yaptığı haberlerin, yorumların daha yakından takip edileceğini düşünüyorum. E, biraz önce bir şey daha ifade ettim. Bunun altyapısı var. Neden var? Çünkü e, eskisi gibi büyük e, yatırımlar e, gerektiren bir sektör değil medya sektörü artık. Yani büyük paralar harcanan, harcanarak yatırım yapılan bir sektör değil. İşte teknolojik imkanlar bizim e, yani on gazetecinin bir araya gelerek kurabileceği bir e, şey e, sistem haline getirdi. Ya da daha başka ifade edeyim. E, eğer yatırımcıysa, yatırımcıysanız e, artık bu işi para kazanmak değil de başka işleri kullanmak, başka işlere yönlendirmek için kullanmak zorunda değilsiniz. Bu işten de para kazanabilirsiniz. Bu iş de size para kazandırabilir. Çünkü e, eskisi gibi büyük harcamalarınız yok. Örneğin işte dijital alanda bir e, haber e, portalı oluşturduğunuzda e, kağıt masrafınız yok.
E, işte ulaşım, dağıtım vesaire gibi aslında e, esas e, yani haberin size ulaşmasındaki e, tabii ki, tabii başkanım.
Celal Bey, toparlamamız gerekiyor.
Haberin size ulaşmasındaki esas olmayan unsurların artık e, şeyde payı yok. E, o anlamda ben e, iletişim sektöründe gazetecilerin, habercilerin önüne açık olduğunu e, ifade etmek istiyorum. E, sevgili başkana da söz verdiği için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Celal Bey, e, kısa bir şey, bir cümleyle alayım. Medya kuruluşları bu anlamda teknolojideki gelişimi, dijitalleşmeyi yeterince kullanabildi mi?
E, şöyle bir şey var. Buradan ya, madem burası inovasyon haftası e, ve e, her şeyi konuşuyoruz.
Bir cümle alabilirsin. Evet.
Şimdi medya kuruluşlarının, Türkiye'deki köklü medya kuruluşlarının e, genellikle konvansiyonel medyada ağırlıkları olduğunu biliyoruz. O alanı terk etmek istemedikleri için dijitale geçme noktasında tereddütlüler böyle. Yani hafif bir tereddüt duyuyorlar. Acaba biz o alana geçersek bu alandaki hakimiyetimizi kaybedebilir miyiz diye. O tereddütlerini, o tereddütlerini üzerinden atmaları gerekiyor.
Ama kaçınılmaz diyorsun.
Çünkü tereddütle olacak iş değil, kaçınılmaz bir e, gelecek orası.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İrfan Bey, size de şunu sormak istiyorum. Ee, yani birçok, e, bizden de örnekler verdim. Ee, birçok yenilikler artık e, habercilerin hayatında. Sizler de kurum olarak son dönemde e, bu alanda neler yaptınız? Özellikle e, öne çıkan e, var mı? İnsanları da içine katan e, uygulamalarınız var mı?
Evet başkanım. Tabii ki e, günümüzdeki dijital teknolojinin hızlı gelişmesi kişilerin şahsi medyalarını sosyal mecralarda e, oluşturma imkanı verdi. Birçok e, alternatif çıktı ve e, internet altyapısında beş G ile dört buçuk G ile çok daha iyi durumda olması e, bu süreci hızlandırdı. E, biz e, daha önce haberci olarak, ajans olarak, İhlas Haber Ajansı olarak bize gelen ihbarlar telefonla, faksla, e, mesajla geliyordu. Ancak şimdi bu değişti. Bize görüntüyü atıyor hadiseyle ilgili direkt vatandaş. Burada böyle bir şey yaşandı, bununla ilgilenir misiniz? Tabii böyle bir e, çağ değişince, insanların e, hayat tarzları gelişince biz de buna uygun e, sosyal mecralardaki bilgi kirliliğini de ortadan kaldırmak için bunu konvansiyonel bildiğimiz geleneksel habercilik unsurlarıyla birleştirmeyi düşündük. E, İHA Muhabir isminde bir program hazırladık. Bu akıllı telefonlarda kullanılan, App Store'da ve Google Play'de yer alan bir uygulama. Bu uygulamayla gönüllü habercilik yapmak isteyenler kimliklerini ibraz ederek bize bu programı indirebiliyorlar. Ee, az önce zikrettiğim yerlerden. Bunu telefonla indirdikten sonra telefonu yatık hale getirdiği zaman bu uygulama devreye giriyor. Yani burada haber olmasını istediği bir hadiseyi kaydedip aynı anda bize ulaştırabiliyor. Artık hayat bu kadar kolaylaştı. İHA Muhabir uygulamasıyla biz görüntüyü Sosyal mecralarla onun şahsi medyasında yayınladığı zaman diliminde ki çok kısa bir süre o, e, çünkü artık insanlar her gördükleri hadiseyi görüntülüyorlar, kaydediyorlar. E, mobil cihazlarıyla, akıllı telefonlarıyla bunları kayıt altına alıyorlar. E, bu görüntülemeyi biz hızlıca doğrulatıp, doğru bilgiyle birleştirip bu görseli e, mevcut abonelerimize, yani televizyon istasyonlarına ve gazete merkezlerine, haber merkezlerine ulaştırma e, misyonunu üstlendik. Şu anda e, beş bini geçti App Store'daki kullanıcı. Çok yeni bir uygulama bu. E, Google Play'de de e, önümüzdeki günlerde aktif olacak birkaç gün içinde. Android ayağı da tamamlandığında bizim on binlerce gönüllü muhabirimiz olacak. Bunların hepsinin kimlik bilgileri bizde var. Biz bunlara isteyenlerin kimliğini gizli tutuyoruz, isteyenlerinkini yayınlıyoruz ve telif ücret de ödüyoruz. Ödüllendirme mükafat sistemi de var ama bunu gönüllü olarak kullanıyorlar ve buradan görselleri ulaştırıyorlar. Bunlar haberleşip kamuoyuna paylaşılmasını istenilen konuları kullanıyorlar. Bunun şöyle bir avantajı var. Sosyal mecralarda çok dedikodu tarzı gayri e, doğru olmayan e, bilgiler dolaşıyor. Bunların yerine doğru olan bilgiyi teyit edilmiş bir kurumsal kimlikle teyit edilmiş ve resmiyete intikal etmiş şekliyle kamuoyuna sunmak, çözümün bir parçası olmak isteyenler var. Gönüllü muhabirlik yapmak isteyen sayısı çok. Çünkü insanların şahsi zaten medyaları var sos-, e, sosyal mecralarda. Şimdi bu şahsi medyalarını daha geniş kitlelere, memleket menfaatine, şahısların menfaatine daha geniş kitlelere duyurmak isteyenler bizim bu tarz habercilerin hazırladığı uygulamalarla bunu hayata geçirebilecekler. Bu da sosyal e, medyanın kaliteleşmesi anlamına gelecek. Do- o bilginin doğrulanması anlamına gelecek ve böylece e, hadiselerin daha hızlı doğrulanarak kamuoyuna güvenilir kaynaklardan, az önce e, Celal Başkanımın söylediği gibi güvenilir gazetelerden, televizyonlardan duyurulmasına imkan sağlanacak.
Burada e, bizim meslektaşlarımızın e, fonksiyonu ne oluyor, rolü?
Burada e, bu programdaki uygulama şu: biz oradan gelen bu görüntüler üzerine en kısa zamanda oraya ekip gönderip e, o hadiseyi doğrulatıyoruz. Orada böyle bir olay yaşandı mı? Çünkü gelen kişinin, gönderen kişinin bizde kimliği ve gönderdiği nokta ve saat mevcut olduğu için biz buna on beş yirmi dakika içinde o olayın olduğu yere ekibi gönderip oradaki böyle yaşanmış bir hadise var mı yok mu? Orada hakikaten bir kaza, bir olay meydana gelmiş mi? Bunu teyit ediyoruz. Yine oraya bizzat bizim haber ekiplerimiz gidiyor. Ha, gidemediğimiz noktalarda ise oranın mülki idari sorumlusuyla irtibata geçerek böyle bir hadisenin kayıt altına alıp alınmadığını teyit ederek, dolayısıyla bu haberi, bu olayı doğrulatarak verme imkanımız oluyor.
Eyvallah. Şimdi yeni medya tarafı da var bu işin tabii. Bütün medya kurumları, yani gazetelerin bile artık yeni medya tarafında ciddi yatırımları.
Yeni medya ile birlikte başkanım şunu da ilave edelim. Artık haberi almak, yani transfer etmek.
Evet.
Daha önce büyük canlı yayın araçlarıyla e, üç yüz dört yüz bin dolarlık e, cihazlarla, <coughs> çanak antenlerle yaptığımız canlı yayınları şimdi artık bir e, kutu vasıtasıyla e, dört ila altı tane sim kart takılarak iki kilo ağırlığındaki bir kutuyla yapabilir hale geldik. Buna biz e, dört buçuk G canlı yayın sistemleri diyoruz. Bunları e, tabii ülkemizde ilk başta ithal olarak kullandık ama bunları biz yerli olarak da kendi yazılımımızla, e, Türk mühendislerinin yazılımlarıyla e, bu cihazları yerli üretmeye başladık. Bu şunu sağlıyor bize. Her muhabirin artık bir canlı yayın aracı var. Eskiden o araba gitmesi mümkün değildi.
Evet.
yüz elli tane, iki yüz tane cihazı, e, arabayı yapmanız mümkün değildi. Ama şu anda yüz elli iki yüz tane muhabirimiz, muhabirimizde bizim her şehirde canlı yayın cihazımız mevcut ve çalışıyor. Kendi yaptığımız o e, iki kilo ağırlığındaki cihazlarla biz hemen çok kısa sürede e, bir deprem sonrasında, bir sel baskını sonrasında yayına geçebiliyoruz. Bu da tabii teknoloji, bu yazılımlar, e, internetin hızlanması, bu yazılımların güçlenmesi, bizim yerli yazı, yazılımcılarımızın da e, ortada olması, e, şu anda oyunda olması e, bizi güçlü kılıyor.
Evet.
Kendi programlarımızı, yazılımlarımızı yaparak hem haberin işlenmesi anlamında, yani mutfaktaki çalışmalarımızı da hızlandırıyor ve güçlendiriyor. Daha çabuk haberi çıkartıyoruz, daha hızlı sunuyoruz, servis ediyoruz. Bunlar e, bizim elimizi güçlendiren, hizmeti güçlendiren konular. Eskiden bir renkli fotoğrafın e, İstanbul'a merkezi Anadolu'dan gelmesi e, kırk beş dakika, bir saat, bir kare fotoğrafın renkli olarak gönderilmesi bir saatimizi alıyordu normal telefon hattıyla, çevirmeli telefonlarla.
Evet.
Şu anda çektiğiniz zaman iki saniye sonra fotoğraf editörün önünde ekrana düşüyor. Yani müthiş bir çağ yaşıyoruz. Yani şu son geçtiğimiz yirmi otuz yılda e, üç dört e, nesil teknolojiyi değiştirdi medya sektörü. E, diğer sektörlerde de mutlaka üretim proseslerinde bunlar e, yaşandı ama e, medya hakikaten çok e, müthiş bir e, hızlılıkla bu jenerasyonları, üç dört jenerasyonu geçirmiş oldu.
Teşekkür ederim İrfan Bey. Şaban Bey, siz de e, gazetecilik hayatında hakikaten böyle e, e, halkla iç içe, böyle en zor görevlerde yer almış birisiniz. E, sizler bu tek, e, teknolojideki gelişimleri e, nasıl hayatınıza e, bir kolaylık olarak yerleştirdiniz? Bunlardan nasıl faydalandınız? Bu, bu ürünlerle insan hayatına nasıl dokundunuz? Etkileşimler nasıl oldu?
Şimdi ben sondan başlayayım isterseniz. Son dönemde biliyorsunuz savunma sanayimizdeki inovatif e, teknolojik gelişmelerle çok övünüyoruz ya.
Evet.
Aslında bu Türkiye'nin e, Geldiği noktada sadece savunma sanayi değil, Türkiye bütün e, teknolojik alanlarda, inovasyon alanında, Anadolu'daki o O S B'ler falan inanılmaz şeyler yapıyor artık. E, seksenlerde doksanlarda Türkiye ekonomik açıdan çok e, zayıf bir ülkeydi e, malumunuz. E, ama iki binlerden sonra Türkiye e, teknoloji anlamında, inovasyon anlamında, dijitalleşme anlamında daha önce Batı'da gördüğümüz şeyleri kendisi üretmeye başladı ve e, şu anda e, birçok Avrupa ülkesinden de önde olduğumuzu göğsümüz kabararak e, söylemeliyiz bence. Bunu e, dile getirmeliyiz. Gazetecilik açısından e, tecrübelerime dayanarak e, size bazı anekdotlar vermek istiyorum. E, ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılında gazeteciliğe başladım. O zamanlar daktiloyla biz e, Celal Başkanımın dediği gibi bu şeyleri, e, inovatif süreçleri, bu e, dijitalleşmeydi, şuydu, bu çağ, e, çağdaş şeyleri e, yaşama anlamında çok e, talihli miyiz, talihsiz miyiz ona karar veremiyorum aslında. <laughs> Tam bu işin göbeğindeyiz biz yani medya mensupları olarak ve çok radikal yaşadık bu değişimleri. Ee, mesela diyorum ya daktiloyla başladık. Ee, e, örnek verdi ya müdürümüz biraz önce, koordinatörümüz. Ee, kağıtla yazıyorsun e, haberi. Ee, oradan daktiloya geçiyorduk. Daktilodan e, bir e, servis daha vardı. Şeye geçiyorlardı. Bilgisayar tek bir tane iki tane e, şey vardı. Klavyeli bilgisayar vardı. Oraya geçiyorlardı. Oradan başka bir yere gidiyordu. Kalıplara